Merhaba arkadaşlar, ben Arzu.
Ben de Burak Efe arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Nesi Var oyunu oynayacağız.
Gereken malzemelerimiz kağıt, kalem,
Telefon kılıfı, toka ve
yazma, gözümüzü kapatmak için.
gözümüzü kapatmak için yazma.
İlk önce arkadaşlar bir arkadaşımız dışarı çıkacak. Kim çıksın?
Ben çıkayım.
Tamam.
Gözümü kapatayım. Dışarı çıkayım ben.
Evet arkadaşlar, şimdi de ona onun için bir malzeme seçeceğiz. Malzeme seçeceğiz. Ne seçsek ne seçsek. Bir tane malzeme seçelim. Şunu seçelim arkadaşlar. Gelebilirsin.
Geliyorum. Geldim.
Evet arkadaşlar, ben bir tane malzeme seçtim. Şimdi e, soruları sorabilirsin.
Rengi ne?
Hmm. E, e, böyle kum rengi gibi bir şey.
Kum rengi gibi bir şey. Kırılgan mı esnek mi?
Esnek.
Esnek. Telefon kılıfı.
Doğru bildi. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkacağım.
Evet ama buraya öncelikle yazmamız gerekiyor.
Evet.
Ben yazayım hemen. Kum rengi yazalım. Kum rengi. Ee,
İkinci oyun esnek mi?
kırılgan mı? Esnek mi kırılgan mı?
Esnek.
Esnek. Evet, şimdi de Burak Efe'nin gözünü bağlayacağız.
Ye.
Getir Burak Efe. Sen dışarıda bağlarsın. Evet, şimdi ben bir tane malzeme seçeceğim. Benim malzemem kağıt olacak. Evet Burak Efe, gelebilirsin. Bu tarafa doğru gel. Evet, soruları sormaya başla.
Hmm, e, yenilir mi, yenmez mi?
Yenilmez. Yenilmez.
Sıkı, esnek mi, kırılgan mı?
E, kırılgan.
Hmm, sert mi, yumuşak mı?
Sert.
Kağıt.
Doğru. Evet. Bu iki malzememizi dışarı alalım.
Yazalım.
Evet, sen yaz, ben dışarı çıkıyorum.
Tamam. Son iki malzememiz kaldı. Şöyle. Yenilir mi, içilmez, içilir mi? Öyle yazalım arkadaşlar. Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi ne seçelim? Şöyle. Bunu seçelim arkadaşlar. Gelebilirsin.
Geldim. Kapıya oturayım.
Soruları sor.
Rengi ne?
Rengi kırmızı.
Rengi kırmızı. Sert mi yumuşak mı?
Sert.
Kırılgan mı yoksa esnek mi?
Kırılgan.
Yenilir mi içilir mi?
Hayır.
Kalem.
Doğru bildim. Şöyle kalemimizi de hemen yazalım. Çıkalım. Ben çıkacağım.
Son bir malzememiz kalıyor. Bence onu da yapmaya gerek var yok ama yine de biz yapalım.
Tamam. Ben çıkayım şöyle.
Yazalım. Tamam. Şimdi ilk malzememiz toka. Evet, Burak Efe'yi çağıralım. Burak Efe gelebilirsin. Bu tarafa gel.
Hı.
Evet.
Şöyle. Ee, e, esnek mi kırılgan mı?
Sorular sor. Esnek.
Ee, yenilebilir mi, yenilemez mi?
Hayır.
Ee, yumuşak mı sert mi?
Yumuşak. Evet, yumuşak.
O zaman e, lastik toka.
Doğru. O zaman yazalım buraya. Hayır. Yumuşak. Esnek. Evet arkadaşlar, bu deneyimizin de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.